İtalya'da üniversite okumak kulağa çok güzel geliyor, değil mi? Avrupa ortasında yaşamak, sanatla iç içe bir kültür, dünya sıralamasında üniversiteler. Ama işin gerçeği şu: her şey dışarıdan göründüğü kadar kolay ve parlak değil. Ben şu an İtalya'da öğrenciyim. Bu yüzden bugün sana dürüstçe anlatacağım. İtalya'da okumak gerçekten mantıklı mı? Ne zaman avantaj, ne zaman hayal kırıklığı olabilir? Hadi gerçekleri birlikte konuşalım o zaman. Pava Education kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emir. Bu hafta sizlerle birlikte İtalya'da okumak mantıklı mı? Onu enine boyuna konuşup en sonunda birlikte karar vereceğiz. Hadi başlayalım o zaman. Birinci faktörle başlayalım. İtalya'nın konumu ve yaşam kalitesi. Şimdi diğer Avrupa ülkelerine baktığınızda İtalya'nın yaşam kalitesi biraz daha yüksek diyebiliriz. Şimdi İtalya'da şöyle bir durum var. İnsanlar yavaş hayatın güzelliğinden bahsediyor ve bunun güzellemesini yapıp e, yavaş yavaş yaşıyor bazı şeyleri. Ve bu yavaşlığa alışmak aslında insanı bir anda dinginleştiriyor ve güzel böyle rahat bir insana çevirebiliyor. Bir yandan tembelleşebiliyorsunuz hatta ne kadar hayatınız tempolu da olsa. Eğer İstanbul'da yaşamış bir bireyseniz önceden e, İtalya'ya geldiğinizde hayatın böyle yavaşlığı insanı bir hantallaştırıp tembelleştirebiliyor. Bu bir yandan güzel bir şey. Neden güzel bir şey? Çünkü e, yaşam kaliteniz artıyor. Gerçekten dinlenebiliyorsunuz. Kendinizi yıpratmıyorsunuz. Ve güzel yemekler yiyip güzel bir şekilde rahat rahat yavaş yavaş yaşayıp böyle kendinizi çok strese sokmadan yaşadığınızda hayat kaliteniz gerçekten otomatikman artmış oluyor. Zaten fark etmişsinizdir ki de İtalyan toplumu aslında çok uzun yaşlara kadar yaşıyor. Yani doksan yaşında, yüz yaşında insan o kadar çok fazla var ki burada Türkiye'ye nazaran. Genç toplum daha az burada ve yaşlılar çok çok uzun süre yaşıyorlar. Çünkü yaşam kaliteleri iyi ve güzel bir şekilde hayatın tadını çıkararak yaşıyorlar. Bu İtalya'nın en büyük avantajlarından biri. Yani İtalya'da okumayı mantıklı, eğer yaşam kurmayı düşünüyorsanız burada en mantıklı yapan şeylerden birisi yaşam kalitesinin yüksek olması. Konum açısından da İtalya çok avantajlı ülkelerden birisi. Çünkü Avrupa'nın ortasında, güneyinde bulunuyor. Ee, ve diğer ülkelere zaten Avrupa genelinde diğer ülkelere ulaşım genel olarak çok kolay. Birbirlerine çok yakın olduğu, küçük olduğu için ve ulaşım açısından çok ucuz olduğu için zaten bir sirkülasyon var etrafta sürekli. E, fakat İtalya'dan direkt bir yere gitmek daha kolay olabiliyor. Çünkü böyle ülkeler biraz daha yukarıda kaldığı için uçuşlar vesaire daha ucuz oluyor. Ya da yakınında sınırında dört beş ülke olduğu için onlara gitmek de kolay olabiliyor. Size bambaşka cazip fırsatlar sunuyor. Yaşam kalitesine ek olarak size başka sunduğu şeyler olarak ne var? Ee, yediğiniz ürünün kalitesi bile çok çok kaliteli İtalya'da. Beni en çok cezbeden durumlardan birisi bu. İtalya'da bir markete gittiğinizde e, yerel olan o kadar güzel şeyler var ki, yani domatesler, o sebzeler, her şey o kadar iyi ki hani onun kalitesine alıştığınızda başka bir ülkeye gidip yediğiniz şeyler çok uyduruk ve kalitesiz geliyor. Ee, İtalya'nın en büyük avantajlarından biri de işte kaliteli ürün yemeniz olasılığı daha fazla. Bu da tabii ki de sizin yaşam kalitenizi otomatikman arttırıyor. İtalya'nın en büyük avantajlarından biri. Peki ikinci olarak ne diyebiliriz? Eğitim kalitesi ve akademik sistem.
Şimdi İtalya'daki sistem Türkiye'dekinden e, çok daha farklı diyebiliriz e, genel olarak eğitim açısından. Neden farklı? Burada lise beş yıl, e, üniversite lisans programları üç yıl, e, yüksek lisans da iki yıl, e, doktora programları da üç yıl şeklinde ilerliyor. Türkiye'dekinde dört şeklinde ilerliyor sürekli. Fakat burada öyle değil. E, bir diğer yandan farklılığı ne diyebiliriz? Puanlama ya da direkt eğitim sistemi farklı diyebiliriz. Burada puanlama otuz üzerinden oluyor üniversitede. otuz üzerinden on sekiz aldığınız takdirde sınavı geçiyorsunuz ve burada vize final sistemi olmuyor. Burada direkt bir final sınavına giriyorsunuz. O sınavı geçerseniz sınavı geçiyorsunuz. Ve İtalya'daki zaten öğrencilerin en büyük, e, avantaj olarak gördüğü durumlardan biri, e, İtalya'da bir sınava bir yıl içinde istediğiniz kadar girebiliyor olmanız. Dönem başı iki kereden toplam yılda üç sınav dönemi boyunca toplam ikişerden altı kere bir sınava bir yılda girme hakkınız oluyor. Ve bunun için hiçbir ek ücret vesaire ödemiyorsunuz. Bu İtalya'nın en büyük avantajlarından biri. Bir diğer avantajlarından biri, İtalya'da okumayı sizin için mantıklı yapacak diğer şey de İtalya'daki üniversitelerin akademik anlamda çok yüksek rankinglere sahip olması. Sapienza Üniversitesi, Bologna Üniversitesi ya da Politecnico di Milano ya da Polito çok bilinen üniversitelerden bazıları ve ortalama ranking olarak çok çok yukarılarda bulunan mühendislik, mimarlık ya da teknoloji alanında çok büyük bölümlere sahip üniversitelerden bazıları. Hatta tarih anlamında da, felsefe anlamında da Pisa, Bologna ve e, Padova üniversiteleri de çok iyi gelişmiş üniversitelerden bazıları. E, İtalya'nın sunduğu üniversite fırsatları say say bitmiyor. Türkiye'ye karşılaştırdığınızda Türkiye'deki en iyi üniversitenin rankingi dünyada dört yüzüncü, dört yüz ellinci olmasına rağmen İtalya dünyada en iyi, en iyi ekonomi okullarına sahip, en iyi işletme okullarına, en iyi tarih okullarına sahip ün-, ülkelerden bir tanesi. O yüzden burası İtalya'yı çok avantajlı kılıyor diyebiliriz. Bir diğer akademik anlamda İtalya'nın avantajı olarak ne diyebiliriz? Üniversite ücretlerinin Türkiye'ye nazaran çok çok daha düşük, hatta ücretsiz olması bazı durumlarda. Ee, bu da İtalya'ya en mantıklı kılan durumlardan bir tanesi. O zaman üçüncü faktörümüze devam edelim. Kültür ve yaşam. İtalya'yı, e, İtalya'ya ilk geldiğinizde kültür ve yaşamı hakkında hiçbir bilginiz olmayabilir. Ee, sanatı çok seven, tarihi çok seven bir insan olmayabilirsiniz. Fakat İtalya'ya geldiğiniz zaman bunun ne kadar bir aslında günlük yaşamda yer tuttuğunu fark ettiğinizde, e, otomatikman sevmeye başlayıp bazı şeylerin size, e, ilgi çekici geldiğini fark ediyorsunuz. Mesela ben İtalya'ya gelmeden önce İtalya'ya dair çok sevgi duyan bir insan değildim. Yani bir hayranlığım yoktu. İtalya diye ölüp biten biri değildim ya da böyle tarih konusunda çok tarihi çok seven bir insan değildim genel olarak. Fakat ben İtalya'ya taşındığım tarihten itibaren böyle etrafı gezip gördükçe İtalya'nın kültürel anlamda ne kadar gelişmiş, böyle ne kadar fazla seçeneğinin olduğunu, e, ne kadar zengin olduğunu ve tarihin de ne kadar zengin ve sanatla da o kadar çok iç içe olduğunu fark ettiğimde E, otomatikman bir ilgi duymaya başladım. Çünkü insanlar e, günlük hayatında bunları konuşuyor ve size böyle sürekli bir bilgi aktarımı, yeni bir şey öğreniyorsunuz. İtalyan biriyle bir yere gezmeye gittiğinizde size sürekli "Aa, bu binayı biliyor musun? Bu binanın tarihi şöyle, şurada şu olmuş" vesaire diye e, çok fazla bilgiler ve çok ilgi çekici şeyler anlatabiliyor size. Ve bu sizi gerçek anlamda iyi bir kültür seviyesine taşıyor ve yeni şeyler, çok fazla yeni şey öğrenmiş oluyorsunuz diyebilirim. Ee, İtalya'nın bir diğer avantajı da bu. Bazı Kuzey Avrupa ülkelerinde genellikle böyle tarih ve kültür anlamında çok gelişmiş olmuyor bazı ülkeler. O yüzden de biraz sığ kalabilirsiniz günlük hayatta. Fakat İtalya size günlük hayatınızda bile sürekli bir güzel anlamda bir şeyler katmaya devam ediyor. Bu benim en sevdiğim ve sizin için de en avantajlı olabilecek. İtalya'ya gelmekteki en büyük amacınız deneyim kazanmak ve yeni kültürler öğrenmekse İtalya tabii ki de göz önünde bulundurmanız gereken ilk üç ülkeden birisi diyebilirim. Şimdi dördüncüyle devam edelim. Burslar ve yaşam maliyeti. Şimdi diğer Avrupa ülkelerine vesaire baktığınızda e, ücretler çok daha pahalı olabiliyor ya da genel olarak Avrupa üniversitelerine baktığınızda eğer yurt dışından gelen bir öğrenciyseniz, uluslararası öğrenciyseniz e, üniversite ücretleri genellikle on bin euroları, on beş bin euroları bulabiliyor ve bu normal olarak pahalı geliyor tabii ki de öğrencilere. Fakat İtalya'da I Z E diye bir uygulama olduğu için e, ekonomik durumunuza bakılarak sizin öğrenci öğrencilik yani üniversite ücretinizin belirlenmesi durumu e, uluslararası öğrencilere, özellikle ekonomik anlamda çok çok iyi olmayan ülkelerden gelen öğrenciler için çok büyük bir avantaj. Yani sizin eğitim ücretiniz yüz elli euroya kadar düşebiliyor eğer ekonomik şartları sağlayamıyorsanız ve belli bir puanın altında çıkmışsanız skalada. E, bu güzel bir avantaj olduğu için İtalya'yı en mantıklı seçeneklerden biri kılan şey bu diyebiliriz. Ya da burs imkanları. İtalya'nın burs imkanları diğer Avrupa ülkelerinin hiçbirinde böyle bir burs imkanı e, göremezsiniz arkadaşlar. En azından ben görmedim başvurduğumda. Tabii ki de doktora programlarına, master programlarına başvurduğunuzda daha farklı olabilir, çok daha fazla seçenek olabilir. Fakat eğer siz lisans programına başvuruyorsanız yurt dışında bir ülkede genellikle lisans ücretleri belli başlı oluyor ve değişmiyor ve burs imkanları çok çok kısıtlı oluyor ya da böyle çok az kişiye veriliyor. E, fakat İtalya bu konuda çok iyi olduğu için size aylık altı yüz yedi yüz euroya kadar bir karşılıksız burs verdiği için geri ödemesiz, e, çok iyi bir seçenek diyebiliriz. Tabii ki de İtalya'da sadece her şey çok çok güzel değil, zorlukları da var. Bunlardan bazıları neler? Bürokrasi ve sistemsel zorluklar. İtalya'da bir belge elde etmek çok zor oluyor. Hmm, çok fazla zamanınızı alıyor diyebilirim. Ee, en zor kısmı bu bence İtalya'nın. Onun dışında sürekli böyle bir yarını planlama durumunda kalıyorsunuz. Hani böyle ne kadar yavaş bir ülke olsa da hani tamam yavaş yavaş yapalım, biraz daha tadını çıkararak yapalım, böyle her şeyi böyle koştura koştura yapmayalım deseniz de e, sürekli bir yarını düşünmeniz gerekiyor. Çünkü ne kadar yavaş da ilerlese o hayat bir şekilde planlı olmak zorunda İtalya'da bazı şeyleri yoluna sokmak için. E, çünkü bürokrasi çok sert. E, bazı şeyleri zamanında yapmak zorundasınız. Uzatma imkanınız olmuyor. Size bir esneklik tanınmıyor.
Ee, her şeyi zamanında yaptığınız zaman bazı şeyleri yapabiliyorsunuz. Ya da bazı prosedürleri siz ne kadar zamanında yaptıysanız da İtalya'nın getirmiş olduğu o yavaşlıktan çok çok uzun sürebilen prosedürler ve sizi zor durumda sokabilen şeyler olabiliyor. Ya mesela çalışma oturum izniniz, izniniz çok geç çıkarsa işte seyahat edemeyebiliyorsunuz iş için ya da oturum izninizin randevusu çok geçe verildiyse sınav döneminize denk gelebiliyor. O sınavların arasında bir de karakola gidip oturma izni için parmak izi vermeniz vesaire gerekebiliyor. Ee, gereken belgeleri toplamak için Türkiye'ye gitmeniz gerekebiliyor bazen. Çok fazla böyle sorun yaşatabilecek, çok fazla uğraştıran belge muhabbeti oluyor. Ee, ama bu genel olarak İtalya değil, Avrupa genelinde böyle olduğu için e, burada birazcık alışmak gerekiyor. Ama bu İtalya'yı İtalya'da okumayı mantıksız yapabilecek bir durum mu? Göz önünde bulundurması gereken bir şey mi? Kesinlikle göz önünde bulundurması gereken bir şey. Çünkü bir süre sonra insan bıkar ve bunu yapmak istemeyebilir. O yüzden bunu da göz önünde bulundurmanız gerekiyor eğer İtalya'da okumayı hala enine boyuna düşünüyorsanız bunu da bir faktör olarak içine mutlaka katmalısınız. Yaşayacağınız en büyük zorluklardan biri bu. Şimdi altıncı ve en can alıcı noktalardan birisi mezun olmak ve iş imkanları, yani okul sonrası iş hayatı. Şimdi bu çoğu öğrencinin zorlandığı ya da ülke değiştirdiği durumlardan biri. Çünkü İtalya'da maaşlar genel olarak çok düşük. Ee, ya ülkede tamam harcadığınız ücret, ya günlük hayatta harcadığınız masraflar vesaire düşük oluyor. Fakat maaşlar da o nebze düşük oluyor ve günlük hayatınızda sadece belli başlı şeyleri karşılayıp cebinizde iki yüz üç yüz euro kalabildiği bir durumda yaşıyor hale geliyorsunuz ve bu insanların yapmak istediği şey olmuyor. Ee, insanların okulunu bitirdikten sonra, Avrupa'da prestijli bir üniversite bitirdikten sonra beklentileri tabii ki de çok daha yüksek oluyor. Ee, ya da iş bulmanın zorluğu oluyor eğer okuduğunuz bölümden dolayı ya da genel olarak İtalyanca bilmiyorsanız ve iş bulmak genel olarak zor oluyor uluslararası öğrenci olarak. İtalyan öğrencilerin çok daha kolay olabiliyor. Ee, tabii ki de buluyorlar hemen İtalyan oldukları için. Fakat uluslararası öğrencilerin e, en büyük sorunu bu. İş bulmak. Eğer iş bulduysanız işi, o işi devam ettirmek de zor oluyor. Çünkü size başta bir deneme kontratı yapılıyor. Sizin garanti bir işiniz olmuyor. O altı aylık o işi yapıyorsunuz belli bir e, ucuz bir ücret karşılığında. O, o süreci devam ettirmek zor olabiliyor. Stresli olabiliyor. E, işe alışmanız zor olabiliyor. İlk başta başladığınız için, deneyiminiz olmadığı için e, hata yapma riskiniz de olabiliyor. Bunları göz önünde bulundurunca aslında çok stresli bir dönem oluyor ve oturma izni muhabbeti vesaire de girince işin içine iyice zorlaşıyor. Yani iş imkanları konusunda İtalya çok çok iyi bir ülke değil. Bu da göz önünde bulundurulması gereken bir şey. O yüzden çoğu öğrenci e, maddi durumu çok çok iyi değilse İtalya'yı gelip tercih edip İtalya bir basamak olarak kullandıktan sonra daha bir ülke, daha iyi bir ülke ya da İngilizce konuşulan bir ülkeye gidip orada iş fırsatlarını değerlendirmeye çalışıyor. Çoğu insanın yaptığı ve planladığı şey bu oluyor birkaç yılın sonunda. Tabii ki de İtalya'da yaşamaya devam eden ve devam etmek isteyen var mı? Tabii ki de var. Eğer şanslıysanız ya da bir şey bulabiliyorsanız, İtalya'da yaşamayı çok seviyorsanız, adapte olduysanız, İtalyanca öğrendiyseniz ve İş bulabildiyseniz tabii ki de İtalya'da yaşamak da en mantıklı seçeneklerden birisi. Neden olmasın? Yapan da var. Ee, ama genel olarak çoğu öğrencinin tercihi İtalya'dan başka bir yere gitmek oluyor. İtalya'yı basamak olarak kullanmak oluyor ki çok mantıklı bir tercih diyebiliriz. Tamam o zaman şimdi her şeyi göz önünde bulundurduysak, bütün faktörlerden bahsettiysek, İtalya'da okuyup mantıklı mı mantıklı değil mi dersek, eğer siz şöyle bir öğrenci profilindeyseniz, eğer siz lisansa gelmeyi planlıyorsanız, çok kendinizi sıkmak istemiyorsanız, yani yavaş yavaş okuyup bitirmek istiyorsanız, bir yandan Avrupa'yı gezip bir yandan tadını çıkarıp bir yandan da güzel bir üniversiteden mezun olmak istiyorsanız e, ve zaman konusunda kendinizi sıkıştırmak istemiyorsanız, yani zamanında bitirmeye takık değilseniz, hani böyle bir zorluğunuz yoksa, maddi anlamda çok çok zorlanmıyorsanız İtalya mantıklı bir seçenek. Burs imkanlarıyla vesaire. Fakat eğer yüksek lisans için gelmeyi planlıyorsanız, bundan sonraki amacınız İtalya'da yaşamaksa e, ve başka bir şey yapmak istemiyorsanız, yani İtalya'da hayatınızı idame etmek istiyorsanız belli başlı faktörleri göz önünde bulundurmanız gerektiğini kesinlikle unutmamanız gerekiyor. Maaşların düşüklüğü, ev bulmanın zorlukları, bürokrasi vesaire, bunları hep göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Ee, ama eğer diyorsanız ki ben yüksek lisansımı İtalya'da yapacağım, sonrasında başka bir ülkeye tabii ki de açılmak istiyorum, ben İtalya'da durmam, İtalya'yı basamak olarak kullanmak istiyorum diyorsanız bu da en mantıklı seçeneklerden birisi tabii ki de. Ee, çoğu öğrencinin de dediğim gibi yaptığı şey bu. Fakat eğer uzun vadeli bir yaşam istiyorsanız e, sadece direkt İtalya'yı çok seviyorsanız İtalya'ya gelmek mantıklı. Eğer çok ayılıp bayılmıyorsanız, hani bir çok sevmiyorsanız, çok aşık değilseniz bu duruma ya da İtalyan vatandaşlığınız vesaire yoksa e, ya da dil bilginiz iyi bir seviyede yoksa e, ben mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Dostça bir fikrim olarak söylüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz peki bu konuda? Yorumlarda bahsedin mutlaka. E, bu haftalık videomuz bu kadardı. Haftaya görüşmek üzere. Bay bay.